Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Ez-zâhidu fid-dünya ve'r-râgibu fil-uhra. Ellezî adde nefsehu fid-dünya gariben ve ra'a kulle mâ huve âtin gariben. Ravahu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiştir. Ez-zâhidü fid-dünya, dünyaya muhabbet etmeyen, gönlünü dünya muhabbetinden koruyan, ve râgibu fil uhra, uhrevi amellere, ahirette bize faydalı olacak amellere yönelen, ellezî, öyle ki adde nefsehu fid dünya garibe, dünyada da kendini garip olarak gören kimselerin hayırlı kişilerden olduğu ifade buyurulmaktadır. Burada işaret olarak koymuşuz. Yalnız orayı denk getiremedim. Altı tane özellik sayılıyordu. Denk getiremedim. Hı. Yanlış yapmışız. Haddesena Muhammed ibn Abdullah el-Belhi kal. Semi'tu Hatem el-Asam yekul. Semi'tu Şakak Şakik İbni İbrahim yekul. Şimdi Hatem-i Esam diye Allah'ın veli kullarından birisi. Bu buyuruyor ki ben Şakik İbni İbrahim bu zattan şöyle bir söz duydum. Yakul buyurdu ki Evlaka bâbet tevfik alel halkı min sitteti eşyâ. Şu altı fena haslet üzere bulunan kimselere Allah'ın tevfik ve inayet kapısı kapanmıştır diyor. Ben aradığım bura değil. Size göstereceğim bura değil.
Allah Allah. Neyse. Bunda da var bir hayır. Evveluha bi akdihimin ni'am. Birçok nimetlere mazhar oluyor. Yiyecekten, içecekten, giyecekten, gerek sıhhat, afiyet, bedenimiz, çoluk, çocuk, etraf, sayılamayacak kadar nimet. Ve terakehum şükr. Bu kadar nimetlere mazhar olmuş da şükrü yerine getirmiyor. Mesela bedenin şükrü nedir? Bedenin şükrü azalarımızın yaratılış sebebine uygun davranmaktır. Mesela bir göz nimeti. Gözü Cenab-ı Hak halk etmesinin sebebi Kur'an okumak, hadislerden okumak, hayırlı kelamlardan okumak, fakir yoksulu gözetlemek, ibret almak. Fakat bunun dışına çıkardığımız zaman küfranındayız demek bu nimet. Bu çok uzun bir konu. Çünkü dinimizin iki esasa dayandığını biliyoruz. Bir yarısı sabır, bir yarısı da şükürdür. Ama çok önemli. Bir yarısı sabır, bir yarısı da şükürdür dinimiz. Şükür, verdiği nimetlere karşı nankörlük etmemek. Yaratılış sebebimiz de belli. Verdiği nimetlere karşılık şükrü terk edecek olursa o kişi, mesela malının zekatını vermiyor. Terk ediyor. Mesela çocuk, çoluk ihsan buyurmuş Cenab-ı Hak, onların terbiyesiyle meşgul değil. Yani hiç düşünmüyor. İşte bizim hayatta böyleydi, düzelir deyip geçiyor. Böyle olan kimselere Allah'ımızın tevfik, inayet, yardım, lütuf. Kapıyı, o kapıyı niye açıyor? O kapı kapanır buyuruyor. Allah'ımızın ikram kapısı kapanır. Ve thani bi taallumihimil ilme lid-dünya. Böyle ilmi tahsil ediyor da ilmi tahsil edişinin sebebi böyle dünyalık için. İşte beni daha bir üstün görsünler, daha bir alim desinler, daha çok biliyor desinler. Bu ilim sayesinde birçok nimetlere de mazhar oluyor düşüncesine kapılırsa diyor. Ve terakehumul amele li rahatin nefis. Nefsinin rahatlığı için ameli de terk edecek olursa bunlara yine Allah'ımızın inayet kapısı kapanmıştır buyuruyor. Efendim, üçüncü olarak Allah'ımızın nimet kapısının, manevi kapılarının kapandığı kimselerden birisi de bir müsâra'atihim ile zünûb.
Günaha, süratle isyana diyor koşuyor. Gerek gözünde olsun, gözden başladığımız için söylüyorum. Gözü bir başka namuslarda dolaşıyor. Göz mesela hasetle bakıyor. Göz bir başkasını küçük görüyor. Böyle beğenmiyor. Kötü olan fiili müstesna. Böyle yaratmış Mevla-i Zülcelal bunu küçümsüyor. Böylece kötülüğe sürat göstermek. Hemen de kulak gelir Kur'an-ı Kerim'de, gözle kulak beraber ifade buyurulur. Kulak da yanlış sözleri dinliyor. Şahitsiz, ispatsız. Oradan duydu, buradan duydu sözler veya nefsini şehvi, hayvani duyguyu galeyana getirecek olan sözleri duyarak günaha sürat gösteriyor. Ve tesbifihim bittevbeti ilel gad. Günaha gidiliyor da tevbeye geldiği zaman gideriz diyor. Tevbe ederiz. Bir umre yaparız, bir hac yaparız. Daha genciz, şöyle yaparız, böyle ederiz. Demek suretiyle diyor geriye bırakır. Tevbeyi geriye atar. Bunlara Allah'ımızın muvaffakiyet kapısı kapanmıştır diyor. Merrabi'u bi tuli sohbetihim ma'as salihin. Belki ömrünün hepsini büyüklerimizin yanında geçirmiş. Bi tuli sohbetihim ma'as salihin. Salihlerle oturmuş kalkmış. Yalnız ve terekel iktidâe bi ef'alihim. Onların gözyaşı yok. Onların kulaklarındaki eşyanın zikrini duyma özelliği yok. Onların elleriyle fakir, yoksulu gözetlemeleri yok. Onlar gibi hayır yollarına gidiş yok hayatta. Kalpte Allah'ımızın aşkı yok, muhabbeti yok, zikri yok. Böyle bir hal yoksa diyor onlara yardım kapısı kapanmıştır. Yoksa çok bulunmuş. Çok oturmuş. Oturup anlatıyor. Mesela söylüyor. Şöyle bulunmuştuk, şöyle etmiştik. Bu değil. Asıl olan edepleriyle edeplenmek, ahlakıyla ahlaklanmak. Zaten istedikleri de odur hiç şüphesiz. El hamis, beşincisi olarak definu mevtahum. Ölüleri defnediyor. Şimdi eskiden cenazelerde de pek konuşulmazdı. Konuşulmaz. Herkes kendi haline döner, düşünür. Şimdi ise cenazelerde çok konuşuluyor. Gülünüyor mesela. Alay ediliyor.
Yersiz sözler bu olmaz. Hiç caiz değil. Gülme bile mekruhtur. Bir defin esnasında gülmenin bile kerahati vardır. Ve definu mevtahum, ölüleri defnediyorlar. Ve lem ya'tebiru. Fakat o ölenlerden diyor ibret almıyorlar. Yani bu olacak zaten, adam çok çekiyordu, kurtuldu. Ekseriyette sözümüz bu oluyor. Kurtuldu. Böyle ola gelen işler gibi. Böyle gelişi güzel. Öyle değil de defnediyoruz ama defnettiğimizde biz de ahirete göçtüğümüzde ne götürebileceğiz? O karanlık kabri ne ile aydınlatacağız? Orada karnımızı ne ile doyuracağız? Orada biz ne içeceğiz susuzluktan kurtulmak için? Gibi düşüncelere dalmak. Oraya ekmek konacak değil. Oraya lamba da takılacak değil. O lamba kalbimizdeki iman lambası. O azık buradaki yaptığımız ibadet ve taatlerdir. Çünkü kişi defnolunduğu zaman azap melekleri geliyor. Ayağına geleceği zaman eğer Allah yolunda cihad etmişse, nefsiyle cihad etmiş. Onu fırsat bulursam bunu anlatacağım. Cihad etmiş, o ayakları def ediyor, haydi diyor. Bunun ayakları hep hayırlı yollara giderdi. Camilere giderdi, sohbetlere giderdi, zikirlere giderdi. Yardım için giderdi. Bir müminin ihtiyacı varsa onun için bu ayaklar yürürdü. Haydi diyor, hadi gelme. Ondan sonra biraz daha ilerliyor. Ellerine doğru ne gelince elleri de mani oluyor. Tesbih çekerdi diyor. Gece kalkar ibadet ederdi. Elleri tesbihattaydı. O da kovuyor. Gözlerine doğru gelmek isteyince gözü de def ediyor. Bu gözler diyor çok Allah için yaş döktü diyor, def ediyor. Yani iş burada aslında. Çalışma yerimiz burada. Ve kasemu emvalehum felem yetezevvedû li enfusihim. Ve kasemu emvalehum. Malını çok iyi taksim ediyorlar. Daha gözünü yumar yumaz başlıyor. Şura senindi, bura benimdi. Başlıyor, kavga başlıyor. Daha ölmeden evvel başlıyorlar. Bazen de dinliyor. Ya o diyor. Bu malı bırakmaz olaydım diyor. Böyle birbirimize giydirdin diyor mesela.
O damat yeğen birbirine karışıyor. Kardeşler, bacılar. Ve sonra da diyorlar ki bırakmaz olaydım bu mal. Mal bu işte. Ve bunu da bölüşüyorlar. Daha ölmeden evvel başlıyor zaten bu iş. Hiç adam düşünce yok. İşte başkaları ayıplamasın diye biraz mahzun. Bir kısmı. Bir kısmı geçip gidiyor. Malını diyor bölüşüyorlar. Fakat asıl mal için hazırlık yapmıyorlar diyor bunlar. Çok büyüklerden bu. Hep konuştuğu ayet ve hadis meali burada. Hatırladığımız mesela فَلَمْ يَتَزَوَّدُوا لِأَنْفُسِهِمْ derken bunlar hazırlık yapmıyorlar kabirlerine derken mesela فَتَزَوَّدُوا فَاِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Aklınızı başınıza toplayın iyi akıl sahipleri diyor. İyi insanlar. Azıkların en hayırlısı orada yiyecek, içecek, Mevla'dan korkmaktır diyor. Bak hep ona işaret etmiş. Mesela salihlere beraber olmuyor ya, onlardan ibret alınmıyor. Yine onları anladınız. Onların üsvetün hasene, Allah'ın Resulü'nün en güzel örnek olduğunu, takip edilmesi gerektiğini. Bunun yanında ulema-i kiram diyelim. Onlar dünya ve ahiretin ışıklarıdır. Hep oralara işaret etmiş. Mesela günahlara diyor müsaraat ederler, tevbeyi geciktirirler. Hep ayetler ve hadislerle dolu. Tevbede acele ediniz diye buyuruyor. Mesela acelenin doğru olmadığı ama tevbe etmekte acele edin. Hep hadis-i şeriflere vurgular yapıyor. Mesela ilim tahsili diyor da, ilim tahsil ederken öyle bir yere temas etmiş ki, ilmin innemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'ımızdan korkanların ancak ilim sahipleri olduğunu, ilmin bizde azameti ilahiyeden, Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü kalbimize yerleştirmesine vurgu yapıyor. Hem öyle. Mesela nimette şükür. Fezkurûni ezkürküm veşkurûli ve lâ tekfurûn. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Sakın ha nimetlerime karşı küfranda bulunmayın. Hep işaret bu. O aradığım yer şu kısım. Ebu Cafer el-Bağdadi Kaddesallahu sırrı Hazretleri sittetu hisali la tuhsinu bi sitteti ricalin.
Şu altı tane haslet var. Sittetu hisal. Altı tane güzel haslet var. Fakat bu altı hal ile iyi olmaz. Nedir o? Et-tama. Tama aşırı bir hırs. Mesela çalışılıyor da hani bir başkasının olduğunu istemiyor. Çalış, bu da çalışsın, sen de çalış. Tama bu. Hep benim olsun istiyor. Hep benim işim yürüsün, benim vazifem daha iyi olsun. Bak onda olmasın, bir başkasında olmasın gibi düşüncelere dalmak, tama. Çok kötü bir hal bu. Doymamak. Şimdi öyle ki dünyaya olan sevgisinden dolayı da Allah'ımızın haram kıldıklarına meylediyor. Fil ulema, Allah'ın alim kullarına katiyen caiz değildir. Hiçbir kimsemize tama, dünyaya aşırı hırs doğru olmadığı gibi bilhassa alimlere hiç doğru değildir. Çünkü Cenab-ı Hak o ilmi boşuna vermemiştir. Onu bir tarafa atıp tamamen dünyaya meyletmek caiz değildir. Yap, yap da el kârda gönül yarda, el kârda gönül yarda. Mevlamızı unutmadan. Velel acele, acele de caiz değildir. Fil ümera. Bu da idareciler diye geçer. İdarecilerde acele. Mesela bir söz söyleniyor, acele hareket ediyor. Ha böyle mi oldu? Demeden bir dinleyelim. İşte iki tarafın da dinlenmesi gerekir. Hukukta derse kurtulmuş olur bu sıkıntıdan. Hani acele diyor, bir hükümde acele diyor. Ben seni dinledim. Bir de senin şikayet ettiğin karşı tarafı dinleyeyim diyerek acele etme. Anlatırım da biraz hoş olmaz. Buna benzer birçok hadiseler şu caminin edebine de uymaz sizin. Huzurunuzda da söyleyeyim. Eskiden bir kısım hakimler böyle suçluları gizlice dinlettirirlermiş. Bu kadar diyeyim.
Ayrı ayrı hücrelere koy ve istihbarat gönderir. Aman ha, acele hareket etmeyelim, şu işin aslını öğrenelim diye. Gönderirler ve bizzat şahit olmadıkça da hüküm vermezlermiş. Tabii çok araştırırlar. Kendisini bilen kimseler. Acele doğru değildir diyor. Bir bakarsın, bir araştırırsın. Çünkü sonra eyvah diyebilir insan. Ya hiç suçu yokmuş. Yani şu kadar olsun anlatayım, çok hatırıma geliyor. Bir aile açlıktan, yokluktan kıvranıyor. Hanımı diyor ki, yahu git diyor, padişah atiye dağıtıyor, ikramda bulunuyor. Bazı günlerde böyle fakirlere tasaddukta bulunuyor. Git diyor, sen dağıt. Gidiyor. Adam da biraz safçaymış.